Merhaba, Gören Göz'e hoş geldiniz. Bu bölümde 2005 yılında başlayan bir efsanenin yani Prison Break'in sahne arkasında kalmış gerçeklerine değineceğiz. Prison Break çoğu diziden temelde farklıydı ancak televizyon tarihi boyunca benzer hapisten kaçış hikayelerinin üzerine inşa edildi. Yaratıcı planı olan bu iki kardeşin hikayesinden dolayı Fox, 2006 yılında hayat hikayelerinin izinsiz kullanıldığını iddia eden iki kardeşle davalık oldu. 16 yaşındayken Robert Hughes işlemediği bir suçtan 5 yıl hapse mahkum edildi. 1964'te Donald Hughes erkek kardeşi Robert'ı çocuk hapishanesinden kaçırdı ve daha sonra kardeşinin suçsuz olduğu anlaşıldı. Donald ise başından geçen bu olayların hepsini bir mektupla Fox'a gönderdiğini iddia etti. Ancak Fox bunu kesinlikle reddetti. Michael Scofield'ın son 5 sezonda kaçamayacağı bir hapishaneyle henüz tanışmadığı açık. Şimdiye kadar 4 farklı hapishaneden kaçmış veya bir başkasının kaçmasına yardım etmiştir. Prison Break yayınlandığında bazı cezaevi yetkilileri Michael'ın ayrıntılı kaçış planları yapma yeteneğini çok eğitici ve ilham verici olacağından endişeliydi. Gösteri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 13 hapishanede yasaklandı. Hapishane yetkilileri bu durumu hapishanedeki mahkumların Michael'ın dizi boyunca yürüttüğü kaçış planlarından esinlenmesini önlemeye çalıştıkları için yaptıklarını söylediler. Bununla birlikte birçok hapishane mahkumların şovu izlemesine izin verdi. Muhtemelen gerçek hayattaki güvenlik tedbirlerinin televizyonda gösterilenden daha üst düzey olduklarını bildiklerinden daha az endişeliydiler. Yapımcılar nihayet Prison Break'e yeşil ışık yaktığında büyük bir sorunla karşılaştılar. Birçok seçmelere rağmen başroller için doğru insanları bulamıyorlardı. Dizinin yaratıcısı Paul Showrain, Los Angeles'ta Scofield karakteri için yaklaşık her gün 25 ila 35 aktör görerek üzücü bir hafta geçirdiğini, ancak dizinin çekimlerine başlamaya bir hafta kala ise Wentworth'un içeriye girdiğini ve aradığı adamı böylece bulduğunu söyledi. Wentworth Miller son dakika oyuncusu olsa da Dominic Purcell çekimlerin başlamasından sadece 3 gün önce kadroya dahil olarak oyuncuların sonuncusu oldu. Çünkü Paul, Dominic'in rol için doğru adam olduğunu düşünmüyordu. Yapımcılar hapishanenin olabildiğince gerçek olmasını istediler ve uzun bir arayıştan sonra 150 yıldan uzun bir geçmişe sahip olan Joliet Islah Merkezi'nde mükemmel çekim yerini buldular. Hapishane dizi başlamadan 3 yıl önce mahkumların barınmalarını durdurdu ve uygun hale getirildi. Birçok oyuncu karakterlerinin hapishanede geçirdiği zamanı gerçek hissettirdiği için Joliet'te çekim yapmanın performanslarına yardımcı olduğunu söyledi. Dominic Purcell kötü şöhretli bir geçmişi olan bir hücrede kaldı. Dominic'in Joliet'teki hücresi bir zamanlar ürkütücü bir seri katil olan John Wayne Gacy'nin hücresiydi. Ancak Dominic hücrenin gayet rahat ve hoş olduğunu söyledi. Uzun zamandır beklenen Prison Break'in dönüşü bizleri Michael'ın terörist olarak hapsedildiği Yemen'e götürdü. Hikaye bölgenin karmaşık siyasi ve dini durumuna dokunmaktan çekinmedi. Buna rağmen yapımcılar hikayenin politik olmasına kesinlikle karşı olduklarını söylediler. Dizinin yaratıcısı Paul Showrain ise gösteride siyasi yorum yapmakla ilgilenmediğini belirtti.
Bununla birlikte dizi İslamofobinin Amerika'da yüksek olduğu gerilimli bir dönemde başladı. Durum böyle olunca yapımcıların niyetlerine bakılmaksızın Prison Break siyasi tartışma alanına döndü. Bazı eleştirmenler Müslüman karakterlerin birkaç olumlu tasviri için diziye övgülerde bulundu. Ancak diğer eleştirmenler İslamofobiyi biraz daha körüklediler. Prison Break'in çekimleri her zaman zordu ancak bir kez Dominic Purcell için tehlikeli hale geldi. 5. sezonu çekerken Dominic sette ciddi bir sakatlık yaşadı. Bir demir çubuk kafasına düştükten sonra Fas'ın Casablanca'daki bir hastanesine kaldırıldı. Kafasına 150 dikiş atılıp kırılmış burnuna tedavi yapıldı. Dominic o anları şöyle anlatıyor. Dublörüm yanıma geldi, ben de ona baktım ve dostum ne oldu dedim. Ve dedi ki başın ayrıldı. Kafatasını görebiliyorum. Burnun yüzünün diğer tarafında. İşte o an ben öleceğimi düşündüm dedi. Uzak bir bölgede tıbbi tedavi bulmak zordur. Ancak Dominic tam bir iyileşme sağladı ve haftalar içinde tekrar çalışmaya başladı. 3. sezonda Michael'ın Sona hapishanesine atıldığını hatırlıyorsunuzdur. Bu hapishanede zamanında mahkumlar şiddetli bir isyan başlattıktan sonra gardiyanlar hapishane duvarlarının dışına çekildi ve mahkumları kendi başlarına işleri yürütmeleri için terk ettiler. Sona'nın ilginç işleyişi kısmen Brezilya'daki bir hapishane olan Carandiru'nun gerçek hikayesine dayanıyordu. Ancak gerçek hayatın Prison Break'ten daha şiddetli olduğu aşikar. 1992'de Carandiru mahkumları bir ayaklanma başlattı ve gardiyanları durumun kontrolünü kaybetti. Gerçek hayattaki davada olayı askeri polis devraldı ve hapishaneyi kuşatıp 111 mahkumun hayatına son verdiler. Adli deliller sonucunda mahkumların büyük olasılıkla askeri polis tarafından idam edildiği ortaya çıkınca katliamdaki rolleri için onlarca polis cezaevine gönderildi ve olay bir insan hakları ihlali olarak kabul edildi. Michael'ın dövmeleri serinin ikonik bir parçası ancak sahte dövme tasarımını Michael'ın vücuduna uygulamak tam 4,5 saatmiş. Şimdi sahte dövmeyi uygulamak için harcanan saatleri göz önünde bulundurarak ne kadar süredir çekim yaptıklarını bir hayal edin. Robert Knepper yani T-Bag karakterinin saç stilinin eski fen bilgisi öğretmenine dayandığını belirtiyor. Çünkü onun her zaman kafasının önünde yapışık bir saç stili varmış. Şovun karakterleri ABD başkanlarının ismini taşıyor. T-Bag Theodore Roosevelt'ın adını, Lincoln ise Abraham Lincoln'un adını, ana karakterimiz Michael Scofield ise Edward Scofield'ın adını, Benjamin Miles Franklin ise yani C-Note, Benjamin Franklin'in adını taşıyor. Herhalde Müdür Henry Pope'u unutmamışsınızdır. Müdür Henry Pope'u oynayan Stacy Keach uzun yıllar önce kokain bulundurması nedeniyle hapse atıldığı bir İngiliz hapishanesinde 6 ay geçirerek kendisini bu rolü hazırladı. Sarah'nın birinci sezonun finalinde fazla ilaç alıp doz aşımından ölmesi gerekiyordu. Ancak aktrisin Prison Break hayranları arasındaki popülaritesi gösterinin bir parçası olmaya devam etmesine yardımcı oldu. Prison Break Fox'un en popüler şovlarından biri olmasına rağmen Fox tarafından ilk başta reddedildi.
Dizinin yaratıcısı Paul Scheuring fikri 2003'te Fox'a sunduğunda kanal yöneticileri fikri beğenmeyip geri çevirdi. Gösterinin uzun vadeli olanakları olduğuna inanmadılar. Daha sonra Steven Spielberg'ün dikkatini çeken bir fikir olan mini diziler için Prison Break düşünüldü. Böylece Fox, Paul'ün televizyon dizisi fikrini yeniden gözden geçirmeye karar verdi ve 2004'te projeye yeşil ışık yaktılar. Geriye dönüp bakıldığında başarılı 5 sezon ve 6. sezonun beklentisiyle kendilerini büyük bir hatadan kurtardılar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.